Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Osmanlı zamanından bize miras kalan ancak uygulamadığımız bazı adetler vardır. Medeniyetin İmparatorluğu Osmanlı'dan bize kalanları sizler için araştırdık. İşte Osmanlı'nın unuttuğumuz adetleri. Merdivende yürüme. Osmanlı zamanında erkekler kadın merdiven çıkarken erkekler kadınların arkasından çıkarlarmış. Bunun nedeni de kadın düşerse erkek tutsun diyedir. İnerken de tam tersi yapılır. İnerken erkekler önden inerler. Sokak adabı. Sokakta küçükler her zaman büyüklerin arkalarından yürürler. Bu hem bir edeptir hem de büyüğü örnek alma sözünün tamamlanışıdır. Kahve ikramı. Eve gelen misafire mutlaka kahve ikram edilirdi. Kahvenin yanında da su verilirdi. Eğer misafir önce su alırsa açtır demektir. Ancak kahveyi alırsa tok olduğundan sofra kurulmaz. Çiçeklerin anlamı. İnsanlar sokakta yürürken etraflarına bakarlar. Bir evin önünde sarı çiçekler varsa o evde hasta var demektir. Bu yüzden insanlar geçerken sessiz olur. Ramazan adabı, Osmanlı'da en hareketli zamanlar Ramazan ayıdır. Normal günümüzde her ne kadar dinlenmek için herkes evlerine çekilse de Osmanlı'da bu ay sokaklar tıklım tıklım olur. Herkes eş dost akrabanın yanı sıra tanımadıklarıyla da sokak sofraları kurar, İftar ve sahuru beraber yaparlardı. Kız isteme. Kız isteme sırasında da gelene erkeğin namaz kılıp kılmadığı dizlerindeki ize bakarak anlarlardı. Bayram gelenekleri. Arife gününden itibaren çocuklar yeni kıyafetlerle sokaklarda dolaşırdı. Bu da güzel bir bayram olacağının habercisi olurdu. Kapı tokmakları, Osmanlı kadın ve erkek durumuna en dikkat çeken medeniyetlerden biridir. Bunun göstergelerinden biri de kapı tokmaklarıdır. İnce bir ses geliyorsa kapıdan bu bir kadın misafir olduğunu ve kapının kadının açabileceği anlamına geliyordu. Ancak sert bir ses geliyorsa bu erkek bir misafirin olduğunu ve kapının evde varsa bir erkeğin açması gerektiğini gösterirdi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.